Evet arkadaşlar. Bugün midde Zed oynuyoruz. Karşımızda Briar aldı. Garip bir şekilde mid Briar yapacak. İlk defa görüyorum bu arada.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Solo'da Ashe top var. Bakalım. Sesleri biraz kısalım. Nerede? Anlatıcı sesi değil. Anlatıcı sesi miydi? Anlatıcı sesini. Aynen. Adro abimizden görmüş. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Geldi şimdi.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Hop şöyle bir dürtelim diyecektim de dürtemedik. Bu ne açmıştır? Q mu açmıştır ilk yoksa W mu açmıştır? Şöyle bir düz vuruş. Bir Q kaçtı. Tamam, hiç sıkıntı değil. Tamam. Tamam. Benim minyonlarım daha fazla.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Flash atsaydım onun da flash'ı vardı ama Q'yu ölecek diyecektim. Abo. Ölmedi lan.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Abi ya nasıl kule ya? Şimdi o Q açtı. Riven'ımız kesti abi. Çok tatlı oldu. Ignite'ım yok. Ona göre biraz daha geri oynayacağım.
Aptalların işidir.
W'm geldiği zaman keseceğim. Bu benim kafama direkt flash Q şeyi de yapabilir. Abi adam son anda level aldı. Ya inanılmazsın Briar ya. Yemin ediyorum inanılmazsın ya. Bir Q da attık yesin.
Yaptığımı geri alamam.
Abi adam son anda level aldı ya. Bir pot daha basalım. O şu an şeyi bekliyor. Benim onun üstüne gitmemi bekliyor ama yemeyeceğim.
Gerçeğin ise karanlıkta saklı.
Yemeyeceğim çünkü stunlayacak. W'süyle can çalacak. Hop Viego geliyor. Aynen öyle.
Ben karanlığın kılıcıyım.
Hop bu kadar. Bu kadar abi. Aynen öyle. Basit. Briar topu da kimden gördü? Hiçbir fikrim yok. Abi oynamayın.
Denge zayıflık.
Adam akıllı karakter alın ya. Adam akıllı karakter alın ya. Briar Ignite Flash falan attım. Hiçbir fikrim yok ya bu arada.
Çıt çıkarmalı.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu
Briar burada. Şuraya bir totem. W ile dürteceğiz abi Briar'ı. Full W ile dürteceğiz. Yavaşlattık. Hop geldik. Bu kadar.
Gelenekler bilgeliği Öldürür.
Flash'ını aldık. Çok güzel. Tamam. Flash'ı yok. W'm döndü. Burada durursa satmış olur. Base attı. Tamam. Viego ölü müydü?
Geri yürümekten korkma.
Viego ölüydü galiba. Hiç görmedim ama. Bakmadım da. Ashe canlıysa tamam. Viego'yu kesmiştir Riven. Güzel güzel abi. Güzel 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 güzel. Hiç sıkıntı yok. Bir plate daha alır mıyız? Alamayız gibi duruyor da. Vuralım abi vurabildiğimiz kadar.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Abi şuna baksana, Zed çok vuruyor kanka ya. Şimdi o benim üstüme atlayacak. O yüzden geri oynayacağım. Hop ultim geldi. Tamam, şimdi üstüme atlayabilir. 2 level diff'imiz var adamla.
Son nefeslerini verecekler.
Bu kadar.
Midemden gelmiyor.
2 level diff'imiz var adamla. Adam hala benim üstüme oynamaya çalışıyor mesela. Yapmayın abi. 2 level diff yemişsin zaten. Briar'ın Ignite'ı da yok. Ejder var Jarvan. Haberin olsun canım.
Bana karşı gelme.
Okey abi. Güzel. Güzel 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 güzel. Bir tane plate alsam çok iyi olurdu aslında da.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Salmayacaksın ha beni. Ha, aynen öyle. Ben de öyle düşünmüştüm yani Briar'cığım. Sal da beni. Yorma kendini de yorma. Şimdi bu altı olup benim üstüme atlayacak.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Ama geldim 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 geldim. Tamam, sıkıntı yok. Briar gelecek. Ben Briar'ın orada bekleyeceğim. Gelmedi.
Denge dengedir.
Tamam abi, ben Briar'ı kesmeye geldim. Devam etmeyeceğim. Oğlum aa, körüm. Ben körüm ama. O da olur, o da olur. Körlük de olur. Hiç sıkıntımız yok. Güvenlikle alakalı da bir problemimiz yoktu.
Yaptığımı geri alamam.
Briar oraya gidiyor. Gidemedi. Geliyorum. Burada biri vardı.
Ağırlık merkezin yere yakın olduğundan
Gel buraya.
Ölümün gölgesi.
Tamam. Briar'ın R'si yok.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Lane ittirmeyeceğim. Bir yarın önde oynamasını istiyorum. Ultime 55 saniye var. İtem de bitti bu arada.
Denge zayıflıktır.
Lan yanlışlıkla atladım adamın üstüne. W arkada sandım. Heyecan yaptım. 2K gold var. Tamam base atalım. Base atalım. Sıkıntı yok. Şu can yenilemeye bak ya. Şunu aldık. Buradan şunu alamıyoruz. Keşke biraz daha bekleseydik. Bot da alamıyoruz. Yeni bir ekosistem deneyeceğim ya.
Diye bir şey yok.
Yeni bir ekosistem deneyeceğim.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Vergimizi alalım abi. O kadar geldik.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
Boşa mı geldik? Vergimizi de aldık. Tamam. Şimdi bunlar W'm var. Her türlü kaçarım. Ejder tamam. Ejder safe'te. Briar yok. Briar yok. Dikkatli ol.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Briar'ın ultisi de var. Oğlum Zed çok eğlenceli çağırmış bu arada ya. Briar ulti attı da bir şey attı. Buraya attı galiba aynen. Güzel abi.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Kurtçuklar da boşta. Jarvan balım artık bir şeyler alalım mı ya? Zahmet olmazsa. Çok vuruyoruz kanka, baksana şuna.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Baksana kanka şuna. Şimdi bu double atacak bir minyona. Canını yarılayacak. Vurma ama kule. Yok, Ignite'ım yok. Bir Plays deneyecektim de Ignite'ım olsaydı iyiydi. Bir de yapabilir miyim emin değilim. <laughs> Zed'e hiç alışık değilim ben.
Yasakları vurup geç.
İttirmeyeceğim lane'i yine. Tutacağım. Tutamadım. Aldım bunu. Yok, lane oraya ittirecek. Tamam abi, hızlıca ittirelim.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Vayne de 2'de 2 aldı. Tamam.
Denge aptalların işidir.
W'mun olmadığını biliyor. Bilerek bana yakın oynuyor bu arada. <clears throat> Ben de burada yakın oynadım ama gelmedi. Yapacak bir şey yok.
Yaptığımı geri alamam.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Bir yere gidiyoruz hep beraber. Kaçtı.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Tak. Şunu da alalım. Al, alamadım. Bir yer burada mı?
Cehalet ölümcüldür.
Topta Ashe buff aldı diye Adro izleyen kardeşim. Sana da selam olsun.
Çok iyi geldi.
Baba ya bu plays'i başka kim oyun yapabilir ki?
Denge zayıflıktır.
Ya bir ben bir Zedik Smurf ya. Bir ben bir Zedik Smurf ya. Vallahi billahi hocam. Abi çok iyi ya. Şuradan bir plate almak istiyorum. Bir yer ölü. Viego top side'da.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Viego bana gelecek ama plate aldım. Hiç sıkıntı yok şu an. 3000 istiyor. Yok abi 3000'e 3K gold'u nereden bulacaksın ki? Ultim 40 saniye lan.
Denge aptalların işidir.
Kanka Riven sana yetişemem ya. Sana yetişemem ya. Denerdim de Briar çok hızlı ya. Q'ya basınca artık W mu Q'su mu neyse. Ama kuleyi koruyabilirim.
Yaptığımı geri alamam.
Kuleyi koruyabilirim. Ondan sonra senin ikinci plate'ini alabilirim. O konuda için rahat olsun. Where is the Briar? Yok abi, Briar yok.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklıymış. Bu arada Vickers diye bir eleman varmış.
Hedefi bulun.
Denge zayıflık.
Vickers diye bir eleman varmış. Abi adımı okur musun, abi adımı okur musun deyip duruyor. Buradan da sana selam olsun kardeşim. Adam sadece siyah ekran görüyor. <laughs> Renk körü modu açık galiba.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Yok yok. FF'lemeyin.
FF'lemesinler abi. Niye FF'liyorlar ya? Part 2 çekmeyelim ya şimdi. Tamam abi, onlar orada fight atarken ben buradan da ikinci kuleyi alayım.
Yasak teklif şey
Briar kastı kastı taşıyacak Briar. Ama kule sen bana böyle vurmaya devam edersen.
çıt çıkarmadan.
Bana Briar ulti atabilir. Briar'la Ashe aynı anda ulti atarsa sıkıntı. Ama ben bunu alır kaçarım ya. Tamam, Ashe solodan ittiriyor. Briar orada.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Tamam.
Koruyucu.
Tamam. Tamam. 2600 istiyor. Jarvan.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Kurtçukları alıyorum. Kurtçuk değil lan bunlar, ne? Ha, köpecik. Ya gaga gaga. Ne? Gaga gaga. Ne kadar istiyor? 50. Tamam, bize base atana kadar 50 olur zaten. Riven keser onu zaten aynen.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Kıpırdama. Aa. Bugün olmaz.
La Q dön lan artık. Heh, bu kadar ya.
Gölgelere dal, gerçeği.
<clears throat> Bu kadar ya. Geliyorum geliyorum, girsin. Şurayı ittireyim. Oğlum Q dönmedi oğlum, Q kaç enerji istiyor? 55 enerji istiyormuş. Çık çık, bitirme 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 bitirme.
Ben karanlığın kılıcıyım.
Tak. Babacı. Bundan sonra ne çıkacağız? Shojin çıkmadık mı? Kibir çıkalım. Abi kibir baştan çıkacaktık ki ya.
Denge aptalların işidir.
Bak Ashe görmüyor şu an bizi. Ashe görmüyor şu an bizi. Oğlum gitme lan. <laughs> Bir tane Q. Ya düz vuruş, Q da değil.
Yaptığını geri alamam.
Ben skill'leri de bilmiyorum. Atakan'a gel, Atakan'a gel. Atakan'a gel.
Selam balım.
Kafaya dikkat.
Son nefeslerini verecekler.
Çalarım abi, hep çalarım. Lan bizim eve geldi. Değil mi? Aynen.
Bana karşı
Uzadım. Gel abi vade alalım. Gel vade alalım abi. Hiç sıkıntı yok.
gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Kanka bana lazım biliyor musun? Çok teşekkür ederim. Gel vadiye. Ya eşek bana versene. Ben base atıyorum. Seninle oynamayacağım. Ya senin kurçuklarını alayım, şey kayıcılarını alayım da bir aklın başına gelsin.
Yanlış efendinin hizmetinde.
Kanka item lazım, item. Para lazım, gold lazım. O yüzden. Yoksa biliyorsun. Abi ben base atayım. Yo midi ittireyim. Viego'ya gitmek istemiyorum çünkü Viego keser beni. Bu canla.
Denge zayıflıktır.
Peki denemekten zarar gelir mi? Gelir. Gelir abi. KDA'yı bozmayalım. 14. Bak mesela 14. Abi. Aşkım 14. Buradan sana selamlar. 14 abi, yapacak bir şey yok.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Gel gel Lucian gel. Nereye kaçıyorsun?
Evrenin düzene ihtiyacı var.
Kanka ama kimse buraya gelmedi. Ama kimse buraya gelmedi. Kanka orası bir tık sıkıntı ya.
Çıt çıkarma.
Jarvan'a girsin orada. Kaçamadım. W basamadım. Çık içimden.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
Ölmez değil mi o? Vay senin şansını balını be Lucian be. Vay senin şansını balını be Lucian be. Ejder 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 ejder.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Gel abi ejdere.
Yasakları yık geç.
Tamam. Ultim var. Bana gelirse direkt ultiyi koyarım.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Ama gel kaç. Neredesin oğlum? Lan nereye gittin lan? Ben bineceğim. Ben bineceğim.
Denge aptalların işidir.
Ben bineceğim. Lan! Lan!
La 20 gidiyorum. La 20 gidiyorum.
<laughs>
Yaptığımı geri alamam.
Ay ay. Oğlum. Lan gidiyorum. Tabancanın ucu koptu.
Cehalet ruhu öldürür.
Oğlum ya. Kanka. Ben kaçtım. Ne olmuş ki?
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Allah'ım ya. <laughs> Ben Lucian'ı aradan çıkartıyorum Johnny. Çıkartamıyorum Johnny. Çıkartıyorum Johnny.
Yasak teklif diye bir şey yok.
Lan W range'e gir lan. Lan range'e gir. Giremedi. Tuşu kırdım bu arada ben.
Çıt çıkarmadan.
Ne oluyor kanka orada? Neyse güzel maç oldu. Güzel maç oldu. Sardı 17'ye 1 abi. Daha ne istiyorsunuz ki? Bu kim lan? Çalamadık ya bir de.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Bunu çalarım. Çalamam.
Ben fırtınayım.
Bak. Bak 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 bak. Ananı avradın, ultiye döndüm yanlışlıkla. Ya yanlışlıkla ultiye döndük ya. Al bunu al bari, full item gözükelim. GG. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.